Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine harika bir içerikle karşınızdayım. Kümesime iki tane hayvan daha aldım. Bu hayvanların ne olduğunu sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce bu videoyu izleyen arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olsunlar. Çünkü eğitim videoları, yararlı videolar, tedavi videoları ve en önemlisi her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmasınlar. Şimdi sizlere yeni aldığım iki hayvanı paylaşmaya geliyor sıra. Evet, kümesime almış olduğum yeni iki tane hayvanım görmüş olduğunuz kovanın içerisinde. İnanılmaz güzel bir seçim yaptım. Eminim sizler de görünce bu seçime onay vereceksiniz. Sizler de beğeneceksiniz. Önce hayvanları sizlerle paylaşayım. Daha sonra sebeplerini sizlere anlatayım. Şimdi gelelim bu kovanın içerisindeki hayvanları sizlere göstermeye. Bu arada unuttum tabii ki de. Her zamanki gibi kümesime yeni almış olduğum hayvanları sizlerle paylaşmadan önce sizin iç sezilerinizi çok merak ediyorum. Bu tür videolarda inanılmaz eğlenceli oluyor. Doğru bilip bilmemeniz hiç önemli değil ama herkes bu kovayı kaldırmadan, içindekini görmeden fikrini yazarsa sevinirim. Dediğim gibi hep beraber eğlenmiş olacağız. Bilip bilmemeniz önemli değil. Bilen arkadaşlara da teşekkürler. Bilmeyen ve yorum atan arkadaşlara da yine teşekkürler ederim. Evet, şimdi yeni almış olduğum iki hayvanı da sizlerle paylaşmaya geldi sıra. Maşallah. Hemen yakından inceleyelim bu hayvanları. Evet arkadaşlar, ilk görmüş olduğunuz kar yağdı bir ispenç horoz. Bol sakal, ibik standartlara uygun, alt küpesi bile yok maşallah, sıfır hemen hemen. Hatta tamamen sıfır, gördüğünüz gibi lekesiz bir kar yağdı horoz. Paçalarını da göstereyim sizlere. Orta parmakları dahi dolu. Mükemmel bir horoz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğerini de sizlere gösterip neden aldığımı sizlerle paylaşacağım. İkinci almış olduğum horozsa bu arkadaşlar. Çok güzel bir splash horoz. Hem blue renk hem mavi hem kül hem beyaz hem sarı. Bütün renkleri barındırıyor. Rengarenk ispenç beslemeyi çok seviyorum. Yine paçaları dolu. Küpesi çok az. Eğer ki küpesi çok büyürse kesinlikle elimden çıkaracağım. Çünkü ırk standartlarına uygun en güzel hayvanları beslemeye çalışıyorum. İbi mükemmel arkadaşlar.
Harika bir horoz. Yine kardeşler zaten. Kardeşler zaten yaklaşık 3,5-4 aylık arası. 1-1,5 ay sonra öter ve eşler duruma gelecekler. Bu horozları neden aldığımı hemen sizlere söyleyeyim. Bu iki tane horozu neden aldığımı hemen açıklayayım. Kuluçka makinesinden ilk çıkan civcivlerim yaklaşık 3 aylık oldular. Aralarında hemen hemen 1 ay fark var. İlk çıkardığım kuluçka makinemden 7 tane ispenç, bir tanesi erkek, diğer 6 tanesi dişi çıktı maşallah. Şimdi arkadaşlar bu ispençler kardeş. Bunun dışında görmüş olduğunuz bu kafesin içinde de bayağı bir ispenç var. Yaklaşık 15 taneye yakında burada ispencimiz var. Buradakiler de kardeş. Kısacası arkadaşlar kardeşleri kardeşlerle çiftleştirmemek için almış olduğum iki tane horozu kümesimde damızlık olarak kullanacağım. Böylelikle kan değişimi olmuş olacak kümesimde, yanlış bir üreme, engelli civciv olasılıkları ortadan kalkmış olacak ve ben kan değişimi yapmış olacağım arkadaşlar. Maşallah büyüyen ispençlerimi de yakından göstereyim size. %80'ı Blue Motlet. Bu gerçekten de mükemmel bir duygu. Aynı annelerine benzeyecekler. Bu annesi, yanındaki kızı. Hemen hemen son tüy değişiminde neye benzeyeceklerini hep beraber göreceğiz. Harika bir duygu arkadaşlar. Oğlumuz da bu. Ama dediğim gibi kardeşi kardeşle çiftleştirmemek için böyle bir kan değişimi yapma gereği duydum. Görmüş olduğunuz horozlar artık kümesimin damızlık ispenç horozları, standartlara tam anlamıyla uyan 2 adet horoz. Gerçekten de mükemmel bir duygu arkadaşlar. Kümesimde yaklaşık 6-7 ırk oldu. Yeni aldığım ırkları teker teker sizlerle sürekli paylaşıyorum. Bunlar harika duygular arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar sizler de kümesinizde kardeş tavuklar varsa bu şekilde kan değişimi yaparak kümesinizin genini değiştirebilirsiniz. Böylelikle hatalı üretim yapmamış oluruz arkadaşlar. Tabii ki kardeş kardeşe çiftleşirse bir şey olur mu? Yani 100 yavrudan 1-2 tanesi engelli doğabilir. Hatalı üretim olabilir. Yani çok da büyük bir olay değil aslında. Ama ben kendi üretimimin sağlığı açısından kan değişimi için bu iki horozu kümesime getirdim. Biri kar yağdı, diğeri ise splash, yine blue motlet bir horoz. Kar yağdımı kar yağdı dişimle çiftleştirebilirim. Blue motlet'i de yine blue çıkan dişilerle çiftleştirebilirim. Böylelikle çıkan yavruların hangi renk atacağını da hep beraber görmüş olabiliriz.
Yine sizlere dediğim gibi ilk kuluçka makinemden çıkan ispençler bunlar. Yanındaki görmüş olduklarınız apanzeller. Maşallah 7 tane apanzelimiz vardı. Şu an 4 tane kaldı. Araştırmalarım sonucunda apanzel ırkını büyütmek de çoğaltmak da gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Bunu da birebir bizzat kendim yaşadım. Sizlere büyümekte olan ispenç yavrularımı ve gümüş zibrit yavrularımı göstereceğim. Bu horozu yakından çekmek istedim. Yandan bakınca aynı kartala benziyor. Kafası beyaz, göğsü beyaz, sırtı blue. Gerçekten de güzel. İçerisinde boy boy ispençler var. Çünkü ikinci kuluçka makine deneyimim de burada. Daha sonra kül kızının gurk olduğu, hatta kardeşinin de gurk olduğu yavrular da burada. Gümüş zibritlerimiz de burada. Bu hayvanlarıma da kocaman bir maşallah bekliyorum. Hepsi maşallah koca koca oldular. Bu görmüş olduğunuz yavruları da sığamadıkları süre zarfında yine bu ortak alana serbest olarak bırakacağım. Burada rahatlıkla geziyor olacaklar. Dışarıda da cüce koşinlerim var. Onlara da kocaman bir maşallah. 4 dişi bir erkek olarak büyümeye devam ediyorlar. Buradaki kafesimde 3 tane dişi, bir tane erkek altın zibritim büyüyor. Anaçlarım da dışarıda. Hepsini sizlerle paylaşmak istedim. Kocaman bir maşallah bekliyorum.
Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için çekeceğim. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.